Evet. Çok e, devam etmek gerekiyor. Bayağı emekli bir sanat tabii. Bayağı ince.
Hepsini Şaziye Hanım almış. Kimse Şaziye Hanım hepsini almış.
Şey, Gazipaşa Eczane.
Maşallah.
Burası da tesip, tesip sanatı.
Yani bizim bildiğimiz, emin olduğumuz bir şey olsa savunuruz.
Bu da kağıt oyma sanatı.
Başka farklı Evet.
Kağıtla ilgili bir sergi de meclisin bir salonu var, orada yapılıyor. Evet, o çok önemli. Güzel bir sanat.
Yağlı boya.
Çok eski bir sanatmış. Evet, bin yıl evvel bir orijinal o başlatmış.
Bu sene temamız portakal çiçeği olduğu için genelde o şekilde çalıştılar.
Evet.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, fotoğraf alabilir miyiz efendim?
Hocalarımız çağırmış Sayın Bakan.
Hocalarımız, hocalarımız.
Ya bunca yıldır gelir giderim belediyeye, ilk defa şöyle.
Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, Sayın Bakanım.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Yok, her zaman bu Seymer'de hatıraları saklıyorum yani.
Çini sanatı tablomuz.
Evet, ellerinize sağlık. Siz mi yaptınız?
Öğretmenlerimiz
Siz buyurun, gelsenize öğretmenlerimiz. Siz de buyurun lütfen şöyle resmin içine gelin.
Harun, oradaki hocamızı da alır mısın?
Resmi Süreyya. Gel Süreyya Hocam.